Dünyanın en iyi, en mükemmel, en iyi ve en mükemmel YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün en iyi mutasyonları sıralayacağız arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey yapacağım. Bir karakterle oynayacağım ve o karakterler oynadıktan sonra o karakter için bir sıralama belirleyeceğim. Ama ondan geriye doğru saymayı düşünüyorum. Ayrıca mesela 10. karakter olarak oynadığım karakterden sonra şöyle de bir şey yapacağım. O karakter gibi olan, yani o karakter kadar güçlenmiş olan karakterleri de 10. sıraya koyacağım. Yani her sırada birden fazla karakter olacak. Yani daha çok şöyle düşünüyorum. En kötü 10. 10. sıradaki karakterler, 9. sıradaki karakterler falan gibi devam edeceğim. Ayrıca kanalıma abone olursanız mükemmel eğlence... Tam bunu söylemeyeceğim. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada like atın. Böyle videoların devamı gelecek. Videoya belki de hiç beklemediğiniz bir karakter olan Spike'la başlayacağım. Çünkü Spike'ın mermilerinden kurtulmak artık imkansız. Tabi tek Spike'ın tek artısı bu. Mermilerinden kurtulmak imkansız ama tek artısı da bu. Başka bir özelliği yok. Mutasyonun vermiş olduğu başka bir özellik yok. Mesela bazı karakterlere hem can desteği verirken hem de hasarlarını arttıran özellikler veriyor bu mutasyon. Ama Spike'a sadece mermilerini, yani aslında Spike'ı 10. sıraya koymak istemezdim. Bu arada en baştan söylemek istiyorum. Eğer bir karakteri koyduğum sıralamayı beğenmezseniz bunu yoruma yazın. Yani bir karaktere haksızlık yaptığımı düşünebilirsiniz. Bir karakterin daha yüksek ya da daha düşük bir sıralamada olduğunu düşünebilirsiniz. Bunu yoruma yazarsanız çok memnun olurum. Çünkü sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Ben sadece bir karakter normal gücünden ne kadar güçlenmiş diye düşünerek bunu yapıyorum. Şu an bir tık cümle kuramadım ya da kurdum mu bilmiyorum. Şu an çok saçmalamaya başladım. Çünkü çok anlık bir şekilde böyle bir videoyu çekmeye karar verdim. Şu an Cuma günündeyiz. Yani şu an bilmem kaçıncı Mayıs, Cuma günü, Mayıs'ta mıyız? Her neyse, çok boş yapıyorum şu an. Şu an söylemem gereken şeyi toparlayamıyorum kafamın içinde. Ne oluyor bana? <laughs> Boş makinesi DumaGang. Bu arada arkadaşlar bazı karakterler Spike kadar güçlü değil. Ama Spike'ın atışları zaten saçılıyordu. Ve yıldız gücüyle birlikte zaten rakiplerin dodge'laması çok zor oluyordu. Ama şimdi daha zor. Şimdi tam anlamıyla vuruyor. Bu karakter kötü demiyorum. Sadece diğer karakterlerin yanında 10. sıradan yukarıya çıkamıyor. Bu arada mükemmel oynuyorum şu an. Bir yandan konuşurken bir yandan oyuna odaklanıyorum her zamanki gibi. Mükemmel bir ulti attım. Gerçekten Tick'in az önce ultilerini yedik dostum. Bir ulti doldurabilirsem. Bu arada bizim Primo takımda olmasaydı bu maçı kaybederdik. Çünkü Frank'i karşılayabilecek hiçbir şey yok bizde. Bizde Tick var. Ama Tick de Frank'i tek başına karşılayamıyor. Çünkü bir tane aksesuar attığı zaman Tick'in Ultilerini yiyebiliyor ve Tick'in de ultiyi doldurması bir yerden sonra çok zor oluyor. Her neyse, bu arada maçtan sonra tekrar mutasyonlara bakacağız. Spike'ı 10. sıraya koyuyorum ve Spike'la birlikte 10. sıraya koyacağım diğer karakterleri göstereceğim. Bunlardan bir tanesi Gale. İlk ona bile koymak istemediğim Leon var. Carl var. Yine 10. sırada bunlar. Squeak var. Bu da 10. sırada çünkü Squeak de berbat. Belki bunu söylediğime inanmayacaksınız ama Max'i de 10. sıraya koyuyorum ve Pam'i de 10. sıraya koyuyorum. Max'in zaten yıldız gücüyle birlikte özelliği mermileri hızlı doluyordu ve sınırsız mermi olması hiçbir işe yaramıyor ve Ash'ı da 10. sıraya koyuyorum ve maalesef Rosa ve Surge'ü de 10. sıraya koyuyorum. Neden 10. sıraya koymadığımı sorgulayacağınız bir karakter oynayacağım şimdi. Bence arkadaşlar bazı karakterlerin hakkı yendi. Bunlardan bir tanesi Lola, bir tanesi Buzz. Buzz çok güçlü bir karakter olmasına rağmen hiperi de var ayrıca. Ve Buzz'ın da tek özelliği ultisinin mesafesi artıyor. Yani ultisinin mesafesinin artması hiçbir şey yaramıyor. Çünkü bu mesafeyle Spike gibi ya da Brock gibi, Piper gibi karakterlerin üzerine gidemiyorsunuz. Ya da Meg gibi karakterlerin. Çünkü üzerine gitmeye çalıştığınız anda bir sürü mermi yağdırdığı için bu karakterler anında sizi kesebiliyorlar. Ve bence Lola 9. sırada ama Lola'nın daha yüksek bir sırada olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii şu an bir tık da Lola oynarken zorlanıyorum. Çünkü çift atış hasar, yani çift hasar veren karakterler gerçekten çok daha güçlü. Eğer Lola'ya da böyle bir özellik gelseydi Lola da belki 9. sırada olmak yerine 6. ya da 5. sırada olabilirdi. Çünkü 2 ulti yerine 5 ulti atsaydı yine çok pasif kalacaktı. Çünkü ulti atmak için önce doldurması gerekiyor arkadaşlar. Ama bir de diğer taraftan düşünün. Mesela Primo da aynı şekilde ultiye ihtiyaç duyuyor. Primo'nun da ultisi güçlendi ama Primo'nun gücü çok daha fazla arttı Lola'ya göre. Ve ben Lola'nın, Buzz'ın, hatta Penny'nin hakkının yendiğini düşünüyorum. Nita da bunlardan biri. Bunlar daha güçlü karakterlere dönüştürülebilirdi. Ama Supercell'in yani bunu yaparken şöyle düşündüğünü tahmin ediyorum. Sırasıyla karakterleri incelerken bence Sprout 2 tane atış yapsın. Bence Brock 2 tane atış yapsın. Piper 2 tane atış yapsın diye düşünmüş olabilir. Ve anlamadığım bir şey de var arkadaşlar. Herkesin, yani karakterlerin çoğunun atışları ya da ultileri 2 tane olmasına rağmen, yani 2'ye çıkartılmasına rağmen neden Tick'in ultisi 3'e çıkarılıyor ve neden Angelo'nun atışları 3'e çıkarılıyor? Bu aşırı güçlü arkadaşlar. O karakterleri zaten çok daha yüksek sıralamaya koyacağım. Bu arada oynarken çok zorlanıyorum çünkü Sprout çok toksik bir şekilde oynuyor. Yani zehirli bir şekilde oynuyor. Bir türlü can doldurmamıza izin vermiyor. Tabii ki maçı kazandım ama bir önceki maçı da kaybetmiştim.
Tekrar söylüyorum, daha aşağıda ya da daha yukarıda olması gerektiğini düşündüğünüz karakterleri yoruma yazabilirsiniz. Lola'yı 9. sıraya koyuyorum. Lola ile birlikte Belle'yi de 9. sıraya koyuyorum. Poco'yu da 9. sıraya koyuyorum. Çünkü Poco da yeterince güçlü değil. Bir önceki maçta bahsettiğim gibi Buzz'ı da 9. sıraya koyuyorum. Hatta Janet'ı da 9. sıraya koyuyorum. Son olarak Penny, Nita ve Bea'yi de 9. sıraya koyuyorum. Çünkü bu karakterler mutasyon modu için yeterince güçlü değil. Mutasyon için en iyi 10 karakter listesinin 8. sırasından merhaba. Neden böyle saçma bir giriş yaptım? Çünkü muhtemelen hiçbiriniz Melody'nin 8. sırada olması gerektiğini düşünmüyor. Hiçbiriniz bunu desteklemeyecek. Çünkü Melody çok güçlü bir brawler olduğu için birçoğunuzun en sevdiği karakterler listesine çoktan girmiştir. Bu yüzden Melody'yi kabul etmeyeceksiniz arkadaşlar. Ama sadece Melody'nin mutasyonu sadece 2 nota sağlıyor. Yani sadece 2 nota veriyor ve 2 nota ne kadar güçlü olabilir? 2 nokta 2 nota en fazla ne getiriyor olabilir bize? Tabii ki hiçbir şey. Çünkü Melody zaten güçlüydü. 3 tane notayla da aynı oyunu sergileyebilirsiniz. 3 nota, 5 nota hiç fark etmiyor arkadaşlar. Bu arada mükemmel bir oyun oynuyormuşum gibi görebilirsiniz şu an bu maçı. Ama mükemmel bir oyun değil bu. Çünkü Melody nerflenmesi gerektiğini düşündüğüm savaşçılardan biri. Mesela nota sayısı 3'ten 1'e düşürülebilir. Anca bu şekilde Melody'nin gücü birazcık azaltılır. Çünkü soygun modunda ya da herhangi hasar gerektiren modlarda her yer, hatta her yerde Melody'yi görmek mümkün arkadaşlar. Çünkü oyuncular en kolay neyi oynayabiliyorlarsa onu oynuyorlar. Tabii kimseyi yadırgamıyorum. Herkes sonuçta kazanmak için oynuyor. Ama yani bunu sadece Melody gibi karakterlerle başarabilmeleri beni çok üzüyor. Bu arada gerçekten bazı mutasyonlar bazı mutasyonların yanında bu ne alaka dedirtiyor bana. Mesela Rosa'nınki çalı koyuyor. Yani ulti bastığı zaman çalı koyuyor ve çalı ne işe yarayabilir ki? Yani o çalıyı koysan ne olacak, koymasan ne olacak? Oyuncuların, brawler'ların %80'i zaten çalıları yok edebiliyor. Ve yani desen ki çalıya girdiği zaman fazladan can dolduracak. Mesela normalde yıldız gücüyle birlikte 200-300 falan can basıyor. Bu 2000'e falan çıkacak. O zaman diyeceğim ki ha tamam, çalı bastıktan sonra mükemmel bir savaşçıya dönüşecek. Ama maalesef Rosa'nınki çok rezalet. Melody dışında her şeyden konuştum resmen. Bu arada yıldız oyuncu olmuşum. Çok fazla Melody oynamadım. Melody'nin kupası da düşük. Şu an fazla uzatmadan sıralama ekranına dönmek istiyorum. Bu arada bu şekilde sıralamalar yaptığım videolar izlemek istiyorsanız bunu yoruma yazın. Çünkü bu tarz videolar yapmak benim için çok eğlenceli. Ayrıca 8. sıraya ilk koyacağım karakter Melody. Melody'den sonra Bonnie ve Mandy'yi de koymak istiyorum. Ve hiç 8. sıraya koymak istemediğim bir savaşçı var. O da Gray.
Bu kadar güçlü, bu kadar mükemmel bir savaşçıya doğru düzgün bir mutasyon verememiş. Sadece 3 tane ulti açıp atıp 6 portal açabiliyor. Mutasyon modunda mutasyonlu olmasına rağmen oynanmayan bir karakteri 7. sıraya koyacağım. Ve gerçekten gerçekten Supercell'in artık bir şeyleri mantıklı şekilde yapması gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar, bazı karakterlerin kişisel özelliklerini, mesela Rico'nun ya da Ruffs'ın mermilerini sektirmesi gibi olması gereken özelliklerini güçlendirirken Grom'un ultisini güçlendiriyor. Ve Grom zaten ulti doldurana kadar anası ağlayan bir karakter. Yani niye böyle bir şey yapıyorsun Supercell? Bu arada kasaya hasar verebileceğim en uzak konumda hasar vermeye çalışıyorum. Bu da yıldız gücümün bana sağlamış olduğu bir özellik. Bence Grom'un ultisi yerine atışları bölünmeliydi. Eğer atışları bölünseydi rakipler dodge'layamazdı ve bu şekilde daha kolay ulti doldurabilirdik. Yani bir tarafta Rico var. Her yerden hasar verebiliyor. Bir tarafta Grom var. Bence Grom'unki çok yetersiz. Yani ne kadar yetersiz derseniz bu maçı muhtemelen kaybedeceğiz. Sadece bir tane ulti attım ve ilk defa ulti kullandım. Grom'un ultisini ilk defa kullandım. Yani yeterli değil çünkü ulti doldurana kadar zaten oyun bitiyor. Aynen aynen, şimdi gel kurtar oyunu, buradan döndür. Bir ulti daha attım. Ultim bölünmedi. Şu an mutasyonu kullanamadım. Oyun bug'larla dolu. Oyun artık hatalarla dolu. O kadar acayip bir şeye doğru gidiyor ki Supercell Brawl Stars'ı o kadar acayip bir yere götürüyor ki. Hemen sıralamaya döneceğim arkadaşlar. Bu arada gerçekten 7'ye koyacağım. Grom'la birlikte hangi karakterleri 7. sıraya koyacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki Colt'u koyacağım. En sevdiğim main karakterim olan Colt'u 7. sıraya koyduğum için çok mutsuzum. Ama gelen tek özellik duvar yıkması ve duvar yıkmak o kadar yetersiz kalıyor ki Colt için. En azından Colt'un da mermileri Brock gibi ikili olsaydı çok güzel olabilirdi. Listenin 6. sırasına main keskin nişancı karakterim olan Brock koyacağım. Neden böyle bir şey yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü gerçekten inanılmaz güçlü bir karakter. İnanılmaz seviyorum. İnanılmaz güçlendirilmiş. Bu karakteri inanılmaz şekilde güçlendirilmiş ama birçok yerde oynanmıyor. Birçok yerde oynanmaması sebebiyle 6. sıraya koyacağım. Yani Tick kadar oynanmıyor ya da Angelo kadar oynanmıyor ya da Rico kadar oynanmıyor. Bu yüzden buraya koyacağım. Yoksa biliyorum çok güçlü olduğunu. Biliyorum çok fazla özellik veriyor. Yani verdiği tek özellik 2 mermi atması değil. 2 mermi attıktan sonra 2 lav bırakıyor. Bu arada mükemmel bir aksesuar bastım. Zamanlamayı gördünüz mü arkadaşlar? Mükemmel bir aksesuardı. Gerçekten mükemmel bir aksesuardı. Artık her şeye mükemmel demeye başladım. Çok dilime yapıştı arkadaşlar. Eskiden bu kadar çok kullanmıyordum bu kelimeyi. Ama videolardan Videolarda kullana kullana o kadar çok alışmışım ki her şeye mükemmel diyorum. Bir tane vurup aksesuar basacağım. Çok bir işe yaramadı ama Tick'in ultisi olmasaydı orada kesin beni kesmişti arkadaşlar. Bu arada bu gösterdiğim karakterlerden birçoğunu mutasyon modu gitmeden oynayın ve 1000 kupa yapmayı deneyin. Hiç oynamayı bilmiyor olsanız bile 1000 kupa yapma ihtimaliniz var arkadaşlar. Tabi daha yüksek kupaya da kasabilirsiniz. Hem de random oynayarak. Şey gibi düşünün. Larry ve Lawrie geldiği zaman oyuna 20.000 kupa oyuncular 1000 kupa yaptı o karakteri random oynayarak. Tıpkı onun gibi random oynayarak, hatta ondan daha kolay bu karakterleri kasabilirsiniz. Oyunculuğunuza güveniyorsanız eğer mutasyon düello geldiği zaman mutasyon düelloda da yapabilirsiniz. Ultilerini geriden atmak senin için çok yanlış, çok hatalı bir hareketti. Gerçi atmasaydı da pek bir işe yaramazdı. Şu an 6. sıraya gerçekten koymak istemediğim bir savaşçı. Çünkü soygun modunda çok fazla hasar verdiği için 1000 kupa yapılabilecek güzel bir savaşçı. 6. sıraya koyacağım karakterler sırasıyla Piper, Brock, Frank ve Sprout. Sprout'un burada ne işi var demeyin arkadaşlar. Oynanışı zor ama onda da özellik hemen hemen aynı. Piper'ınki de aynı. Yani birçok özellik aynı neredeyse hepsinin. Bu arada Crow'u buraya koymayacağım. Crow çok güçlü değil, farkındayım. Ama Crow'un belki de fark etmediğiniz enteresan bir özelliği var. Eve benim için çok bonus bir karakter arkadaşlar. Eğer soracak olsaydınız bana sence Eve'e mutasyon gelir mi diye, gelir demezdim. Çünkü çok fazla hayran olan bir karakter değil. Çok fazla oynayanı olan bir karakter değil. Güçlü gibi geliyor kulağa. Yani oyunculuğu gördüğünüz zaman diyorsunuz ki Eve de güçlüymüş. Eve'in mutasyonu da güçlüymüş. Ama Eve'in mutasyonu çok güçsüz. Çünkü sadece bazı karakterlere karşı onları antileyebildiği için güçleniyor. Ama bunu Eve zaten bu özellik olmadan da yapabiliyor. Çok hızlı kaybettik. Neden? Neden çok hızlı kaybettik? Çünkü arkadaşlar, randomlar berbat. 5. sıraya Eve'le birlikte Crow koymak istiyorum. Çünkü Crow'un atışları Carl gibi geri döndüğünde tekrar hasar veriyor ve bu Crow'u çok güçlendiriyor. Ve tabii ki Shelly'yi de 5. sıraya koyacağım. Shelly'yi 10. sıraya koyamazdım arkadaşlar. 12 de pek yeterli değil. Ama oldukça güçlü çünkü aktif. En azından ulti doldurmayı bekleyemiyorum. Yani ulti doldurmayı beklemiyorum en azından mutasyon kullanmak için. Muhtemelen ben bu videoyu editlerken çok uğraşacağım. Eğer hayattan soğumamam ve yaşam enerjimin düşmemesini istiyorsan bu videoya gerçekten like atabilirsin. Şu an çaktırmadan hasar yiyorum ki Piper'ı tanklasam iyi olacak. Çaktırmadan hasar yiyerek ulti dolduruyorum. Yalnız arkadaşlar sonsuza kadar sizi tanklayamam. Sonsuza kadar bunu yapamam. Birazcık canınızı doldursanız çok güzel olur. Bana boşu boşuna kalp atma Mandy.
Şimdi muhtemelen Mandy hayır içeride. Mandy içeride. Meg var içeride. Mandy gerçekten gerçekten bu nasıl bir oyunculuk? Bu nasıl bir düşünce? Aksesuarına bastı, 10 saattir aksesuarını bekletiyor. Bu arada Meg'i benim kesmem gerekiyor. Hemen gideceğim. Çünkü anladım yani bizimkiler her an Meg'e düşebilir. Her an bizimkiler Meg'e düşebilir. Bu yüzden Meg'i hemen kesmem gerektiğini anladım. Biraz ultim var. Eğer rakiplerden birini keserlerse tekrar Meg'e oynayacağım. Ama umarım enayi bir şekilde bak hemen hasar yiyorsun. O Piper'ın mutasyonu olsaydı Mandy çoktan düşmüştü. Bakayım bir at ultini Mandy. Çok güzel at ultini. Rakip tam çok güzel bölünmüş. At ultini herkese vurabilirdin az önce. Neyse en azından birini aldı. En azından birini aldı. En azından birini aldı. Piper'ı tanklamayacağım. Çünkü Piper'ı tanklasaydım şu an Piper'ı tanklasaydım Meg'i kesemezdim. Bu arada çok kötü bir durum bu. Ben artık oyunu sadece kendi oyunculuğumla kazandığımı düşünmeye başladım. Yani şu an kaybedeceğime inanıyorum nedense. Çünkü ne zaman oyunda beni kesseler o maçı kaybediyorum. Ve artık o kadar çok beni kestiklerinde kaybettiğim maçları yaşamaya başladım ki sanıyorum ki bir oyuncu, takımdaki bir oyuncu, ben ne diyorum, çok uykum geldi. Gerçekten bu videoyu çekmek beni çok yordu. Çünkü 4. sıraya Primo ile birlikte Stu'u koymayı planlıyorum. Ve arkadaşlar Primo ile ilgili küçük bir şey söylemek istiyorum. Bazı karakterler çok daha fazla güçlenmiş gibi görünse de Primo oyuncuları fark etmiştir ki Primo inanılmaz bir şekilde oyunculuğu kolaylaştı mutasyonla birlikte. Keşke bu mutasyon modu düzenli olmasa bile arada bir oyuna tekrar tekrar gelse ve sanırım bundan sonra bir daha gelmeyecekmiş. Bu benim için biraz kötü oldu. Özellik bakımından neredeyse bütün karakterlere gelen mutasyonun aynısı Meg'e gelmiş ama daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Mesela Brock da 2 mermi atıyor. Meg'in de mermileri birden fazla. Normal atışlarından daha fazla mermi gönderiyor. Ama Meg'de daha güçlü olduğunu inanıyorum. Çünkü çok geniş bir alana atıyor. Tıpkı Pam gibi ama Pam'den çok daha fazla hasar veriyor. Çok güçlü. Yani çok inanılmaz ultisini de daha kolay dolduruyor bu arada. Bu yüzden yalnız Meg ve vs Meg'in mutasyonlu Meg vs mutasyonlu Meg gerçekten iğrenç bir kapışma. Yani o en azından oynarken sıkılmıyorum. Bir yerden sonra şey düşünmüyorum yani. Önceden şey düşünürüm. Oyunculuk nerede? Ben neredeyim? Ne yapmaya çalışıyorum? Neden kupa kasamıyorum falan. Ama burada kupada düşsem, kupada kassam ki genelde kasıyorum çünkü mod çok kolay. Ve bütün düşük kupadaki oyuncular yavaş yavaş kupa kasabildikleri için şöyle bir ulti atayım.
Acaba yakınlaşırsam kaç hasar vereceğim? Yaklaşık 10.000 hasar. Mükemmel, mükemmel. Bence gerçekten eğlenceli mod. Oynamanızı tavsiye ederim. Bir kez daha söyleyeceğim. Mod gitmeden en azından bir tane 1000 kupa karakter yapmaya çalışın. Yapabileceğinize inanıyorum. Yaparsanız da yoruma yazarsınız. Üçüncü sıraya öncelikle bir Meg'i yerleştiriyorum. Ama koyacağım diğer karakter Bo. Özellikle şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben Bo oynamıyorum. Uzun zamandır Bo oynamıyorum. Oynanış bakımından çok güzel, çok eğlenceli bir karakter. Çünkü oynadığın zaman ne kadar güçlü olduğunu fark ediyorsun. Ama yani yeterli bir karakter değil. Özellikle yeni gelen karakterlerden sonra Bo oynanacak bir karakter değil. Yani mutasyon bile artık kurtarmıyor ama güçlü mutasyon. Tam olarak ne zaman yaptığımı hatırlamasam da hayalet modunda 30 rütbe tik yapmıştım. Tek hesaplaşmada. Takım olmadan mükemmel bir videoydu benim için. O videoyu hazırlarken kesinlikle çok fazla izleneceğini düşünüyordum ama çok az izlendi. Bu yüzden hala çok kırgınım. Hala içimde kaldı. O videonun izlenmemesi hala içimde kaldı. Şu an içimde kalması zaten bu kadar söylemezdim. Her neyse. Arkadaşlar ikinci sıraya koyacağım ilk karakter Tick. Ve Tick'in gücü aslında Tick birinci sıraya da gider. Çünkü bütün mutasyonlara göre bir fazla özelliği var. Herkes iki tane artarken Tick'in özelliği 3 tane artıyor. Yani daha doğrusu herkese artı bir özellik verirken Tick'e 2 tane veriyor. 2 tane kafa çıkarıyor ultisiyle. Ama bunun da zor bir tarafı var. O da ulti toplayamadığınız zaman bu özelliği kullanamıyorsunuz. Yani Tick aslında mutasyonlu değil. Tick'in kafası mutasyonlu. Tick'in ultisi mutasyonlu. Bu arada gerçekten oynamaktan büyük keyif alacağım bir maç oynuyorum şu an. Söylemeden edemeyeceğim çünkü tam olarak OP bir maç diye buna derim arkadaşlar. Rakip de iyi oynuyor ya da oynamıyor da olabilir. Bizim takım tam anlamıyla olması gerektiği gibi. Yalnız şu an Eve herhalde beni mi düşürmeye çalışıyordu pek anlamadım ama yani o kadar saçma bir özellik gibi oyunda suikastçı yok ve bir suikastçıya gerek duyuyor karşı takım beni kesebilmek için. Bu arada artık takımsal olarak oyunları eleştirmeye başladım. Mesela bir takımda Mortis varsa ya da herhangi bir suikastçı varsa o suikastçının ne yaptığını izliyorum. Acaba suikastçilik görevini başarabilmiş mi? Yani artık böyle şeylere ilgilenmeye başladım. İkinci sıraya Tick'le birlikte Rico koyacağım. Bu arada Rico'yu 1000 kupa yaptım. Eğer izlemek isterseniz onun da videosunu izleyebilirsiniz. Bence çok kolaydı. Ve son maçına sakladım aslında kendimi. Çünkü son maçına kadar sürekli çıkıyordum, düşüyordum, çıkıyordum, düşüyordum, çıkıyordum, düşüyordum. Ama pes etmedim arkadaşlar. Pes etmediğim için Rico'yu 30 rütbe yapmayı başardım. Size de tavsiye ediyorum. Yapabiliyorsanız yapın.
Listenin birinci sırasına, listenin en üstüne, en iyi olduğunu düşündüğüm mutasyona geldik arkadaşlar. Bence en iyi mutasyon Ruffs. Çünkü oynamayı bilen oyuncunun elinde çok yenilmez bir savaşçıya dönüştü. Yani şöyle göstereyim. Bir tane vuruyorum kasaya. Bak, vurduğum mermi karşıya gitmiyor. Ama iki kere sektirdikten sonra, yani iki duvara vurduktan sonra bütün haritayı defalarca kez dolaşabiliyor ve harita açık bir harita olsa bile tıpkı şu an çok kısıtlanmış gibi görünüyorum. Çünkü harita çok sıkışık ama inanılmaz güçlü bir şekilde oynuyorum arkadaşlar. Nereye ateş edeceğimi biliyorum. Rakiplerin nerede olabileceğini biliyorum ve mermilerimi hep aynı yere göndermiyorum. Çünkü hep aynı yere gönderirsem rakipler çok kolay kaçabilir mermilerimden. Şu an bir ulti doldurdum. Şöyle bir ulti atacağım. Rico alsın diye birazcık geriye atmıştım ama Rico da hemen düştü. İkiye tek kaldım. Muhtemelen bu maçı kurtaramayacağım. Çünkü mutasyon modunda ikiye tek kaldığımda maçı kurtarmak falan çok zor. Aslında iyi gidiyorum diyecektim. Tam iyi gidiyorum diyecektim ama maalesef Ruffs çok güçlü arkadaşlar. Bu yüzden karşı takımda da var ve beni bir anda kestiğinde onun mermilerini görmedim bile. Şöyle bir tane ulti attım. Umarım Angelo almaz. Angelo'ya da bir ulti atacağım ama. Nasıl olsa ulti doldurmak çok kolay. Arkadaşlar birkaç kere aynı yere atıyorum. Birkaç kere aynı yere. Buradan karşı duvara değmiyor bu arada. Az önce attığım mermi karşı duvara değmedi ama şimdi çok güzel değiyor. Hatta değdikten sonra bile uzun süre mermilerim hareket etmeye devam ediyor. Bu arada yumurtalar falan bence oyuna bugüne kadar gelen en güzel şeylerden biri bu mod oldu arkadaşlar. Oyunu çok değiştirdi, oyunu çok bozdu ama oynarken çok eğlendiriyor. Çok ilginç bir şekilde eğleniyorum oynarken. Yalnız Angelo oynadıktan sonra, hatta şöyle söyleyeyim, Angelo ve Eve oynadıktan sonra bana hep aynı şey oluyor arkadaşlar. Az önce beni sıkıştırıyordun değil mi dostum? Ha? Şöyle bir intikam alayım. Mükemmel. Bu arada arkadaşlar Angelo ve Eve oynadıktan sonra çok yapmış olduğum salakça bir hareket var. Ne zaman Angelo ve Eve oynasam bu karakterleri oynadıktan sonra suyun üzerine çıkmaya çalışıyorum diğer bütün karakterlerle. Sanki böyle suyun üzerine çıkılabiliyormuş da gibi bir duygu oluşuyor bende. Şu an bir ulti doldurdum. Hemen Angelo'ya atacağım. Bu sefer Angelo'ya attım çünkü daha pasif oynamayı düşünüyorum. Daha geriden oynayacağım. Rakiplerden daha uzak duracağım. Beni kesmemeleri için. Bu arada Piper kesmişiz. Kimin kestiğini ya da ne zaman kestiğimizi görmedim. Ayrıca bu videoda sanırım biraz eksi yedim. Yani muhtemelen bir 10 maç falan koymayacağım. Çünkü giriyorum kaybediyorum, giriyorum kaybediyorum. Bu arada neye göre bu karakterleri neye göre seçip oynadığımı merak ediyorsanız bazı mutasyonlar bende yok. Ve bazı mutasyonlar bende olmadığı için onları oynayamıyorum. Ayrıca Bazı karakterlerle de oynayıp kaybediyorum. Sonra diyorum ki o zaman bunu yani ikiye koyacağım karakter gibi düşünün mesela. Biriyle kaybediyorum, sonra diğeriyle oynuyorum, kazanıyorum. Videoyu da onu koyuyorum. Listenin birinci sırasında tabii ki Ruffs olacaktı. Mutasyonla birlikte en çok güçlendiğini ve en çok kendini aştığını, kendi sınırını aştığını düşündüğüm 3 karakteri birinciliğe koydum arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Ruffs, bir tanesi Angelo, bir tanesi de Hank. Maalesef Hank ve Ruffs'ı hiç kimse oynamıyordu ama şu mutasyondan sonra herkes oynamaya başladı. Yani bu da demek oluyor ki gerçekten birinciliği hak edecek kadar güçlü.